Birbirinize alıştıktan sonra salıyorsun. Artık eskisi gibi bakmıyor, eskisi gibi dokunmuyor, eskisi gibi öpmüyor. Öpmez tabii delikli pijamanla seni.
Eve gelen ablamız benim eşimin atletini düşünmesin. O benim derdim olmalı.
Uyanıyorsun sabah, Nemrut 5 karış surat. Yani asla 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 okey olmayan bir durum.
Ama bir kadının ter kokması. Ya benim arkadaşım ter koksa o arkadaşımın elinden yemek yemem. Bazen bir şeyi düzeltmenin tek yolu onu önce itinayla bozmaktan geçer. O yüzden biz de önce iğneyi karşımızdakine batırdık. Ama şimdi sıra geldi çuvaldızı kendimize saplamaya. Çünkü dürüst olalım. Biz de sabah mesajlarına günaydın yerine kırgınlıkla başlıyoruz. Biz de story atıp iyi geceler mesajı bekliyoruz. Ve evet, biz de hadi açık olalım deyip sonra dürüstlüğe trip atabiliyoruz. Sonra da gidip terapide ben sadece sevilmek istedim diye ağlıyoruz. O yüzden bu bölümde kabul ediyoruz. Pasif agresifliğin kitabını yazdık. Duygusal şantajda master yaptık. Ve ben toksik değilim, sadece fazla empatim var yalanına biraz fazla inandık. Şimdi söyle bana Naz, standartlarımız bu kadar yüksekken biz karşı tarafa ne veriyoruz?
Dırı dırım. Arkadaşım niye böyle bir hikaye yazdın?
Bize erkek düşmanı diyenler utanır mı? Sanmam.
Yani bir bekleselerdi, bir sabretselerdi gelecekti zaten.
İyice yoldaydı. Düşünüyorduk üzerinde.
Ama <laughs> ne biraz şey bizi saldırı altında bırakmışsın gibi geldi bana hikayende.
Ama öyle değil mi? Hep konuşuyoruz ya. İşte erkek arkadaşım, eşim şöyle olmalı, böyle olmalı. Her zaman en mükemmel olmalı. Yani hep %100'ünü vermeli. Her şeyiyle kusursuz olmalı. Bana şöyle hissettirmeli, bana böyle yapmalı. Biz yapıyor muyuz? Yani sen her sabah uyandığında ilişkin için %100'ünü yaptığına ikna mısın?
<chuckles> İkna, yani temenni ediyorum bu arada yapmayı.
Ya...
Neler yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum.
<chuckles>
Yapmaya çalışıyorum ama beklediğim kadar vermiyorum.
Yöntemini biliyoruz <laughs> aslında ama hani biraz bir üşengeçlik ya da hep bir karşıdan bekleme olayı olabiliyor durumu. Hani bu sefer de biraz onları düşünelim istedim arkadaşım yani.
Çuvaldızı kendimize batıralım istedin yani.
Evet.
Biz bir tık aşırıyız bu arada ya. Yani kadınlar olarak böyle burnumuz yere düşse gerçekten almıyoruz. Hep bekliyoruz, hep talep ediyoruz. Erkek şunu yapmalı, erkek bunu yapmalı diyoruz. Ama biz ne yapıyoruz gerçekten?
Tam olarak bu işte. Ben de onu konuşalım istedim. Yine meşhur listelerimle. <laughs> Şimdi 10 maddelik bir liste istiyorum. Sence kendinden de etrafından da ama daha çok kendinden bir kadın ne yapmalı? Bir ilişkide bir kadının yeri, pozisyonu ne olmalı? İlişkiye kattıkların senin ne? Onu konuşalım istiyorum.
Okey. Peki sadece kendi uygulamaya geçirebildiklerimi mi? Yoksa yapmam gerektiğini bilip yapmadıklarım da olabilir mi?
Hepsini bildiklerini de.
Ama o zaman ayrıyeten söyleyeceğim. Ben bunu yapıyorum, şunu yapıyorum diye.
Tamam. Dürüst olacaksın. <laughs> Tamam o zaman hadi.
Okey.
Hazır mı listen?
Hazırım.
Başla.
Bu maddeyi yapıyorum. Katılacaksın zaten. İlişkinin kaçıncı evresinde olursak olalım yaparım. Okuyorum. Kadın her zaman evde bakımlı olmalı. Pijamaysa da pijama. En şık pijama. Asla hiçbir zaman kendini salmamalı. Şimdi şöyle, bunu bir kere ben uyguluyorum ilişkimin her evresinde. Asla kendimi hiçbir zaman salmıyorum. Ve bence her kadın böyle olmalı. Çünkü erkek seni tanıdığı zaman ilk gördüğü bir profil var. En bakımlı halindesin, en güzel halindesin. Seni öyle seviyor, öyle beğeniyor. Sonra aynı evin içine giriyorsun. Bir süre zaman geçirdikten sonra, birbirinize alıştıktan sonra salıyorsun. O en çirkin pijamaların ortaya çıkıyor. Saçın başın darmadağın. Hayır, bu bir haksızlık bence. Seni tanıdığı halinde kalman gerekiyor. Bir gebelik durumu, hastalık durumu ayrı. Orada okey ama onun dışında her zaman erkeğin gözüne güzel gözükmek zorundasın.
Katılıyorum. Ama böyle %90 katılıyorum. Bir tane depresyon hırkamla 8 tane deliği olan liseden kalma pijamam var. Onlar benim depresyon kıyafetlerim. Yani onlara hani saygı duyulduğu sürece %90'ına katılıyorum ama hani arada sırada da onları giyebilmeliyim.
<chuckles>
Onu giydiysem o gün bir sorun vardır. Onlardan asla vazgeçmem.
Katılmıyorum ya. Ya onu bile yapmamalısın bence. Yani ekstra ekstra bir durumun yoksa. Çünkü şuna başlıyoruz ya, ah benden ilgisi dağıldı. Artık eskisi gibi bakmıyor, eskisi gibi dokunmuyor, eskisi gibi öpmüyor. Öpmez tabii delikli pijamanla seni. <chuckles> Niye öpsün ki? O giyse ben de öpmem delikli pijamasıyla. O yüzden erkeğin ilgisini taze tutmak istiyorsan bir tık da o şeyi bırakmayacaksın elden.
Katıldım zaten. Bunu ben de uyguluyorum. Biliyorsun zaten. Yemekleri benim yapmam ve güzel sofralar kurmam. Şöyle açıklayayım. Hani eskiden de vardı ya, bizim oturduğumuz salon ayrıydı, misafirin salonu ayrıydı. Bizim yediğimiz yemek takımı ayrıydı, bir de misafirler geldiğinde sunulan ayrıydı. Hayır, yani benim o güzel sofraları kurmak, o yemeği yapmak bana gerçekten haz veriyor. Yani işte yoğurdu yoğurt kabından yemeyip de onu ayrı iki kaseye koymak, özenli olmak onunla geçireceğim o birebir zamanda bana çok önemli ve çok dişil geliyor.
Yani illa yapacaksın o yemeği zaten, beni şişirdin artık.
Evet.
Şu kısmına sadece katılıyorum. Kesinlikle iki kişi olmanız hiçbir şey değiştirmiyor. O yemek her zaman önce gözüne hitap etmeli. Mum olmalı, en güzel servisler yapılmalı. Yani en şık haliyle olmalı yemeğin ama o da en şık haliyle hazırlasın. Yani o da hazırlasın, ben de hazırlayayım. Ben yapamam sürekli yemek yani.
Aa, ya abla bana
Ya bu benim görevim olmasın. Ben içimden geldiği zaman yapayım.
ben seviyorum. Benim erkek arkadaşım haftada birden fazla yemek yapıyorsa ya ikinci yemekte sanki o yemeği bana altında etekle servis ediyor Naz. <laughs> Gerçekten yani. İstemem.
Kadın her sabah gülücükler saçarak başlamalı. Çünkü bence günün enerjisini kadının sabah uyanışı belirliyor. Kesinlikle öyle. Yani uyanıyorsun sabah, Nemrut 5 karış surat. Yani asla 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 okey olmayan bir durum. Sen sabah uyandığında erkeğini uyandırırken ya da senden önce uyandıysa böyle neşe saçacaksın. Yüzün böyle ay parçası gibi olacak. Aşkım günaydın, ikimiz için de harika bir gün olsun. Kıpır kıpır olacaksın. Adam senin böyle 5 karış suratında güne başlamak zorunda değil yani. O evden kaçma yer aramamalı.
Evet. Çok katılıyorum buna da. Yani düşünsene uyanıyorsun, onun suratı beş karış. Kalkıyor böyle hiç bir kelime etmiyor falan. Ne kadar kötü.
O kahveyi tak diye koyuyor masaya şöyle.
Ne kadar kötü hissedersin.
Bence çok çirkin bir davranış ve dişil enerjiyi çok düşüren bir davranış bence.
%100 katılıyorum. Yapıyor musun bunu?
Yani <laughs> <chuckles> çoğunlukla ben de gülerek uyanmaya çalışıyorum. Ama ben mesela şöyle oluyor bende. Ben evet gülümseyerek çok uyanırım ama bırak ben sadece gülümseyeyim, benimle çok konuşma. Ya anladın mı? Bir saat falan olayımız sadece gülümsemek ve neşe saçmak olsun. Çünkü beynim zaten çalışmaya başlamamış oluyor. Benimle konuşmaya çalışınca bu sefer yüzüm düşüyor.
Anlaşılabilir.
Evet, evet.
Hak verdim biraz. Kahve iç, gülümse. Yani. Anahtarı olmasına rağmen kapıyı ona hep benim açmam. Yani geldi eve, anahtarla kapıyı açtı. Ben koltuktayım. Aa sen mi geldin? Hoş geldin. Geri dizime dönüyorum. Hayır.
Hayır. I-ı.
Yani o zili çalması, kapıyı ben açmam, sarılmam, onu gördüğüme mutlu olduğumu hissettirmem bence çok önemli. Ben bunu uyguluyorum, yapıyorum da.
Katılıyorum, katılıyorum. Şey olmalı yani eve her geleceği zaman şunu bilmeli. Evet, Naz, Hande beni heyecanla karşılayacak.
Evet.
İlk günkü heyecanla, en şefkatli, en mutlu haliyle karşılayacak. Çok katılıyorum.
Ya o evin içinde ben beklenen önemli biriyim. Hani biri beni bekliyor.
Evet. Evet.
Benim bir evim var. Onu hissettirmeyi seviyorum.
Bence evet, katılıyorum. Kadın partnerine karşı veya yanında asla, asla, asla argo kelimeler kullanmamalı. Bu bence çok çirkin. Zaten kadının kendi hayatında da bence aşırı argo olması çok çirkin. Bana hiç uymayan bir şey. Özellikle erkeğinin yanında kötü kelimeler, küfürler kullanması çok saygısızca. Çünkü şöyle, hepimiz belli bir yaşa kadar bir baba profiliyle büyüyoruz, değil mi? Babamızın yanında bacak bacak üstüne atmıyoruz. Babamızın yanında kötü kelimeler kullanmıyoruz. Şimdi o da artık senin evinin erkek figürü, baba figürü. Babana yapmadığın davranışları onun yanında da yapmamalısın.
Kesinlikle katılıyorum. Ben mesela şimdi düşündüm. Ben seni mesela herhalde bu hayatımız boyunca bir iki kere en artık yani birbirimizi savunmamız gereken dışarıya karşı durumlarda öyle görmüşümdür. Ben de öyle.
Oturmuyor ki benim ağzıma bir kere yani. Yani olmuyor, benim dilimde yok o.
Hoşuma gitmiyordu benim, dışarıda görüyorum.
Bu arada sen de gerçekten <chuckles> senin bir eşiğin var ya, o eşiği sana aştırtmaları gerekiyor çirkinleşebilmesi için dilinin.
Zor.
Ama onda da şey olursun, Naz ben neler dedim.
3 gün hasta yatıyorum evde öyle bir kelime ağzımdan çıktığı için ama dışarıda görüyorum ya bazılarının ağzına bu Çok rahat yani.
<chuckles> Dil perizine giriyor. Tabii tabii. Orana şey yapayım, burana şey yapayım.
İki kelimeden biri öyle. Arkadaşlarıyla da işte sevgilisiyle de falan hani
Dişil enerjiyi çok düşüren bir davranış.
çirkin bir davranış.
Evet, çirkin bir davranış.
Akşamları çay demlemek, işte meyve yemek gibi belirli rutinlerimiz olması, me time'ımız olması ve bunu aslında benim yaratmış olmam.
Hımm. Dişi kuş. Evet.
Evet, yani şöyle, hani ben zaten o çayı haftanın 3 günü 4 günü evdeyken demliyorsam o da içecek. O meyveyi soyuyorsam o da yiyecek. Ve bir zaman sonra bu bizim artık bir me time'ımız, rutinimiz olacak.
Kesinlikle.
Bir şey izliyoruz. Hani sen ona meyve soyuyorsun, veriyorsun. İşte o çay saatlerce ocakta. Birinizden biri sürekli onu dolduruyor, kaldırıyor falan. Hani bu önemli geliyor bana.
Bence çok önemli, çok tatlı. Bu bence aile evinden aldığımız da bir alışkanlık. Benim çok hoşuma gider. Yapmıyorum. Bunu kahveyle yapıyorum ben. Kahve ve çerezler. Okay.
Sayılır, sayılır.
Sayılır. Günümüze öyle evrilmiş olabilir.
Olabilir.
Çok hoşuma gidiyor ve şey gibi değil mi böyle dış dünyaya böyle bir paravan çekmiş gibisin artık. Herkes dışarıda ve siz orada küçük dünyanızdasınız.
Tam olarak o safe geliyor bana. Çok safe bir an gibi geliyor ve bunu bence aynı senin dediğin gibi yani yuvayı dişi kuş kuruyor. Kadının yapması gereken bir şey.
Evet. Evet, kesinlikle. Bu maddem bana böyle bir sıcacık, aile hissettirdi.
Evet, evet.
Kadın bence her zaman cilveli olmalı ve dişil enerjisini asla düşürmemeli. Herkesin hayatta rolleri var. Sen şimdi erkek arkadaşından eril olmasını bekliyorsan, işte bana kendimi kadın gibi hissettirmesini istiyorum diyorsan, sen de kendisini ona erkek gibi hissettirmelisin. Bunu nasıl yaparsın? İşvenle, cilvenle, kıpır kıpırlığınla yaparsın ve bunu da hiçbir zaman elden bırakmamalısın.
Tabii ki. Çok katılıyorum. Yani onun da bir dozu var ya, sen ondan erkeklik beklerken sen de ona o kadın olduğunu hissettirmen lazım. Bu kadar basit aslında.
Kesinlikle. Bu kadar basit.
Bu sana garip gelecek biliyorum ama ütülerini benim yapmam. Erkek arkadaşımın ütülerini ben yaparım. Başka kimse yapamaz.
Yani şöyle, benim zaten ciddi bir ütü takıntım var. Şöyle düşünürüm. Yani ütü yapmayı biliyorsa lütfen kendi yapsın. Ama ütü yapmayı bilmiyorsa ve biz aynı evde yaşıyorsak asla onu dışarıya kırışık kıyafetle çıkartmam. Bence çünkü algı şöyle oluyor. Kadını ona müsaade etmiş kırışık kıyafetle gezmesine. Yani bu görüntüyü asla, böyle algılanmasına asla izin vermem. Ama kendi yapmayı biliyorsa da yapsın. Bilmiyorsa asla kırışık gezdirmem.
Benim de sebeplerimin işte %20'si 30'u tamamen bu.
Hı hı.
Ama diğeri de şu. Evet, tabii ki de evimize gelen çok tatlı bir yardımcı ablamız var. Tabii ki de o da bunu yapabilir. Ama bu benim hoşuma gitmiyor. O benim eşim, sevgilim. Onun vücuduna değen bir şeyi, onun kişisel bakımıyla alakalı olan, tamamen onu ilgilendiren bir şeyi başka bir kadının yapmasına gerek yok. Eve gelen ablamız halıyı düşünsün, perdeyi düşünsün, tabağı düşünsün, camı düşünsün. Benim eşimin atletini düşünmesin.
A!
O benim derdim olmalı.
Hiç böyle bir yerden bakmamıştım buna, biliyor musun?
Ben öyle düşünüyorum. Bu kıskançlık gibi bir yerden değil. O kadar da vaktim olmalı benim.
Wow, katılıyorum. Kadın.
Böyle düşünüyorum. Katılıyor musunuz?
Bence de.
Teşekkürler. Niye eve gelen kadın yapıyor bunu yani? O kadar mı benim vaktim yok ya? Onunla evlenseydi o zaman.
<chuckles> Kadın erkeğinin ilgi alanlarına her zaman özen göstermeli.
Ha?
Anlamıyorsa bile dinlemeli. Bunu bence kesinlikle yapmak zorundayız. Çünkü onların da bizim yaptığımız ama anlamadıkları birçok şey var ve anlamıyorlar diye isyan ediyoruz. Ama biz karşılığında onlarınkileri anlamaya çalışıyor muyuz? Yani anlamasan da dinleme. Evet aşkım anlat, araştır ve sen ona böyle hevesle yaklaştıkça, hiç anlamadığın şeyi bile anlamaya çalıştıkça aranızda çok farklı, daha tatlı bir bağ gelişecek zaten. Her zaman böyle ağzının içine bakıp bütün ilgi alanlarını dinlemelisin. Öğrenmeye çalışmalısın.
Ve gözleri parlıyor sen merak ettikçe ya.
Evet.
Hani onunla ilgili sorular soruyorsun. O da bilmiyor ama hemen araştırıyor. Hemen sana onu anlatmaya çalışıyor falan. Yap, ne olacak ya?
Bence çok tatlı, çok tatlı.
Allah Allah. Evet.
Aşkım şu ofsayt neydi? 150 kere anlattın ama bir daha anlatır mısın?
Merak ettim, bunu yapıyor musun?
Bu arada ilgi alanlarını dinlemeyi mi yoksa ofsayt?
Evet. Hayır hayır. İlgi alanlarını dinlemeyi.
Tabii ki de, tabii ki de. Yapmıyor muyum sanıyorsun?
Mesela evet, sen şu an mesela halterle ilgili her şeyi biliyorsun.
Evet. Ya da denizle alakalı, botla alakalı, tekneyle alakalı her şeyi biliyorum.
Evet.
Geçen bir yerde benim erkek arkadaşım biraz deniz tutkunu, balık adam diyorum ben ona. Sürekli yat fuarlarına falan gidiyoruz birlikte. Yatın içini, teknenin içini falan daha böyle yeni yeni neyin ne anlama geldiğini öğreniyorum. Geçen bir yerde bir çadır gördük, büyük bir çadır ve üç farklı şey var. Oda gibi bölmesi var. Böyle dedim ki aşkım bak 3 kamaralı çadır. <chuckles> Dedik bu öyle bir şey değil. Bu yatlara, teknelere özel bir şey.
Ben orada mesela o kadar yapamıyorum ama çok doğru. Bak mesela bu kendime not aldığım bir madde oldu.
Yapmalısın. Bekliyorsan yap.
Evet. Bence bir kadın her zaman güzel kokmalı.
Evet, tabii ki.
Çok önemli.
Tabii ki.
Tabii ki yani kadın erkek fark etmiyor ama hani erkeğin ter kokusuna bir nebze hadi yine tahammül edebiliyorsun artık yani.
Hadi anatomik diyorsun, yaratılış diyorsun.
Hadi.
Hemen 5 dakika sonra onu onarıyor zaten.
Ama bir kadının ter kokması. Ya benim arkadaşım ter koksa o arkadaşımın elinden yemek yemem.
Evet. Direkt öz bakımsızlık.
Evet, senin mis gibi kokman lazım. Çiçek gibi ya.
Kesinlikle. Orkide bahçesi gibi kokman lazım.
Aynen öyle.
Ama ben vanilya. Kadın her zaman şefkatli olmalı ve erkeğine kucak açmalı. Şimdi senin erkeğin şunu bilmesi gerekiyor. Dışarıda belki zor bir gün geçiriyor. Çok fazla stresi var. Ama şunu kendi kendine söyleyebilmeli. Okey, şu an her şey çok zor ama eve gideceğim ve Naz'a sarılacağım. Naz'ın göğsüne yatacağım ve dünya duracak benim için diyebilmeli. Her zaman erkeğine şefkat dolu olmalısın.
Kesinlikle katılıyorum. Yani o ev hissini vermelisin. Burada bir yeri olduğunu, buraya işte yaslandığı an bazı sorunların biteceğini bilmeli. Evet tamam, çok güçlü olmalılar, şöyle olmalılar ama şunu da hissedebilmeli ya. Yanımda Naz var. Hallederiz. Ya da sen de onu hissettirmelisin. Bir dakika ya, ben de buradayım.
Evet.
Çözemediysen birlikte çözeriz.
Evet.
Olabilir.
Evet.
Her zaman çözemezsin.
Evet, tatlı bir madde değil mi bu?
Çok tatlı.
Bence bak tabii ki mantıklı zamanlarda evet, birazdan söyleyeceğim maddede. Ama mantıksız zamanlarda da yapıyoruz bunu çok. Hani gereksiz zamanlarda.
Ne yapıyor?
Çok trip atmak. Bak cilveli trip, tatlı bir yerden trip çok tatlı. Bezdiren trip. Onu da bazen oraya o loop'a da düşüyoruz ya, yapıyoruz onu da. Hiçbir şey yok, ufacık bir şey. Tüm günü böyleyiz. Hı, hı, hı. Neyse. Yok yok bir şey. Ne gerek var?
Bak bunun nasıl farkındayız değil mi? Ama sen de yapıyorsun, ben de yapıyorum.
Ya, evet.
Tanıdığım her kadın da yapıyor. Ve bir noktada artık sorun da aslında ortadan kalkıyor ama artık o kişisel hırsımı, tam olarak beklediğini alamamak ne atlatamıyoruz. Günlerce sürdürüyoruz. Sırtımıza dönüp yatıyoruz. Önüne yemeği çat diye koyuyoruz. Bence berbat bir davranış.
Ne yaptı ya bu adam?
İnsanın insana ya evet ne yaptı bu adam?
<laughs> Ne yaptı?
Belli ki ilişkiye devam ediyorsun trip atabiliyorsan. Demek ki o kadar da büyük bir yüz kızartıcı suç işlemedi.
Mesajın sonuna aşkım yazmadı. Bitti.
Çok katılıyorum.
Bitti. Ya hak ediyor mu ya?
Çok büyük ayıp. Evet, çok büyük ayıbımız.
Bence de.
Kadın asla, asla ve asla partnerinin erkekliğine yönelik saldırıda, söylemde bulunmamalı. Bir kadının yaptığı hareketler içerisinde en büyük ayağına sıkma hareketi bu. Berbat. Edemezsin. Şimdi o sana kadınına, sen de o zaman şöyle şöyle bir kadın olsaydın, sen de o zaman benim gözüme birazcık daha güzel gelseydin, sen kadın mısın be dese hoşuna gider mi? Ve onlar için bu daha fazla travmatik oluyor. Asla erkekliğine laf edemezsin.
Ettiğin an o cümlenin artık bir dönüşü yok.
Evet.
Belki ilişki yürür, bir yıl daha sürer, 5 ay daha sürer ama aslında o gün bitti.
Hı hı. O gün bitti. Çünkü o buradan atamayacak ve yankılanacak.
Asla.
Her aşkım dediğinde, her erkeğim dediğinde, her onu erkek gibi hissettirmeye çalıştığında o erkekliğine bulunduğun söylem beyninde dolanacak.
Çok kötü.
Evet.
Ya onu dediğin an edebinle kendine ayrıl.
<chuckles> Evet.
<laughs> Yoluna bak.
Evet.
Kadın bence bazen hayatındaki adama ona biraz gaz verecek cümleler kurmalı arada. Sen, bu senin için çocuk oyuncağı be. Canım sevgilim be.
Hımm.
Senin elinden kaçar mı be bu? Hani sen yapamazsan kimse yapamaz ya.
Erkeğim benim be. Ya, evet.
Hani biraz ya biraz.
<chuckles>
Hani mesela atıyorum bir kitaplık aldın eve. De ki şöyle de. Ya montajı eklemedim çünkü bu senin için çocuk oyuncağı.
Wow.
Aslında bilmiyor ama bak sabah uyandığında o kitaplık orada hazır.
Bütün gece o videoları izleyip öğrendi o kitaplığı yapmayı.
Kesinlikle.
Çünkü ona kadını öyle dedi.
Aynen öyle.
Çok katılıyorum.
Çünkü ona güvendim %100. O asla onu boşa çıkarmayacak.
Ve sen öyle dedikten sonra sevgilin bir çabalayacaksa o kadının gücüyle 10 çabalayacak.
Tabii ki, tabii ki.
Her zaman.
Bence ben yapıyorum mesela bunu.
Ben de çok yaparım. Yani her zaman güvendiğimi, inandığım ve onun en iyisini yapacağımı bildiğini hissettiririm.
Helal.
Güzel bir dişil hareket.
Evet, helal bize.
Helal. Biz aslında iyi sevgilileriz.
İyi insanlarmışız.
Kadın insanların içinde asla erkeğini küçük düşürmemeli, aksine her zaman yüceltmeli.
Önemli.
Ben mesela dışarıda çevremde gördüğüm zaman filan erkeğe gerçekten çok üzülüyorum, çok acıyorum. Aslında daha çok kadına acıyorum, böyle bir kadın olduğu için. Yandın mı orada yani, deliriyor musun? Şiştin mi içten içe? Şiş, patla ama eve sakla. Asla insanların içinde erkeğini küçük düşürmemelisin. Aksine her zaman Onun en iyisi olduğunu, onun en iyisini yaptığını ona hissettirmelisin. İnsanların içinde onu yüceltmelisin.
Ya bazen görüyoruz ya dışarıda da yan masada çift kavga ediyor arkadaşlarının yanında falan. Yani kadın neler diyor. Hani ya dört duvara sakla, öldün mü? Senin dediğin gibi yandın mı? Eve gelince çöz. O an çok mu artık dayanamıyorsun? Başım ağrıyor de bir bahane yarat ve kalkın ve gidin oradan.
Kesinlikle katılıyorum. Bir kadının yapabileceği yine en kötü hareketlerden biri.
Çok yakışıksız. Bence bunu biz de yapıyoruz bazen ama yapmamamız gerekiyor. Hoşlanmadığı makul şeyleri yapmamak. Mesela bir fotoğraf paylaşıyorsun. Sana göre hiçbir şey yok fotoğrafta. Hiçbir şey. Ama onu bir şey rahatsız etmiş. Öldün mü? Yani onu paylaşmazsan seni o site banlıyor mu? Yapma.
Katılıyorum.
Ya da yılda bir görüştüğün bir insan var herhangi. Ondan elektriği tutmadı, sevmiyor. Canla başla o insanı savunma. Senin erkek arkadaşının yılda bir gördüğün insan kadar değeri yok mu?
Bu çok ayıp. Biz bence o kısımda ne gibi hissediyoruz biliyor musun? Sanki ona tamah etsek o olaya, bir tık boyun eğsek yani kafamız kopacak gibi hissediyoruz.
Hı.
Ne olacak ya? Siz bu insanla birlikte hayatı paylaşıyorsunuz. Bence kadın dediğin, o kadın dediğin deyince de biraz şey oldu ama bence kadın, biz kadınlar bir tık yumuşak başlı olabiliriz. Yani çünkü onlarda o kadar çok şey talep ediyoruz ki karşılığında biraz güler yüz, bir tık yumuşak baş, bu kadar dik başlı olmanın bir anlamı yok. Biraz sınırlarını esnetebilirsin erkeğin için.
Tabii ki bir de bunlar majör şeyler değil ki.
Evet.
O insanla görüşme. O insan senin annen değil, baban değil. Yılda bir gördüğün biri.
Evet.
O fotoğrafı koyma.
O kadar da hakkı yok mu sende yani?
Bitti. O, aynen.
Kadın her işi kendi yapabilir gibi davranmamalı. Erkeğinin sorumluluk almasına izin vermeli. Okey, biliyoruz, tamam sen de yapabilirsin. Sen de o damacanayı sırıtlayabilirsin. Sen de her işin altından tek başına kalkabilirsin. Ama birazcık da yapamıyormuş gibi yapsana, erkeğin de kendini erkek gibi hissetsin.
Çok katılıyorum. Yani bu kadar da Seyit Onbaşı olmaya gerek yok.
Evet.
Bırak daha ne güzel işte taşıyor işte, sallana sallana yürü.
Aynen öyle. Bir de bir kere erkeğinin gözünde o kadar güçlü, yırtıcı böyle gözükmene gerek yok ki. Sonra günün sonunda ne oluyor? Seni kırmaktan da korkmuyor.
Evet.
Seninle kavga etmekten de korkmuyor. Sana bağırmaktan da korkmuyor. Birazcık böyle geride dur ve yumuşak ol ya.
Katılıyorum ya, üstüne ekleyecek bir kelimem bile yok.
Yapıştır o zaman.
Geliyor. Bana göre belki bu biraz tartışmaya açık olabilir ama bir kadın her zaman manikürlü ve pedikürlü olmalı. Bu benim için must.
Kesin.
Görüyoruz ya Naz tırnakları. Oje şurada, geri kalanı tırnak ya da ayak işte pedikürü sadece yazın yaptırıyor.
<chuckles>
Kışın o kırmızı ojenin ucu kalmış orada tırnağı kesmekten.
Ih.
Hayır ya, hayır. Ben takıntılıyım böyle şeylere.
Çok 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 katılıyorum.
Manikür pedikür benim için önemli. Bir kadında da ilk dikkat ettiğim şey manikür pedikürüdür.
Evet. Emin ol erkeğin de öyle bence.
Umarım.
Bir zahmet ayda bir kendine orada 1,5 saat ayırabilir yani, değil mi?
Ya hayır, orayı kendin de yapabilirsin evde. Hani bu bir zor bir şey de değil.
Ama çok katılıyorum. Bence her zaman mükemmel gözükmeli ellerin. Ve şey vardır, manikürden yeni çıkmış kadın özgüveni.
Aynen öyle.
Her zaman eller Aşkım.
Tabii ki. Nasıl olmuş? Aslında aynı oje. Mesela Naz'ın 20 yıldır aynı oje.
Evet. Evet ama erkek arkadaşım her seferinde ilk defa bu rengi yaptırmışım gibi davranıyor.
Mesela bana şey çok itici geliyor. Tırnak yiyen kadın, insan, erkek fark etmiyor. Ya kaç yaşındayız?
Çok katılıyorum. Kadının yaşam alanı her zaman temiz olmalı. Bir söz vardır ya, aslan yattığı yerden belli olur. Kadın da yattığı yerden belli olur. Sen istediğin kadar cildine bak, ellerine, ayaklarına bak. Senin evin pisse sen pissin arkadaşım.
Kesinlikle ya. Bir AVM'de ya da herhangi bir yerde gerçekten erkeklerin kadınlar tuvaletini görmesini isterim. Erkekler sevgililerini bekliyor ya o tuvaletin önünde.
Hı hı.
Sevgilinizin o tuvaletten nasıl çıktığını, orayı nasıl bıraktığını görseniz belki ayrılacaksınız. Bak gerçekten bunu yaşayan bilir.
Gerçekten öyle.
Leş gibi.
Leş gibi. Leş.
Son maddemi söylüyorum.
Haydi bakalım.
Bence bir kadın temas etmeyi sevmeli. Şöyle yani evdeyiz 3 saattir koltuğun o ucunda ben bu ucunda o falan. Hayır.
Ev arkadaşıyız.
Yani bir sorun yoksa yani benim en azından ayak parmağım bile değecek. Bir şey değecek Naz ya da dışarıda mıyız? El ele yürüyeceğiz. O, yani elim onun bacağında olacak. Sarılacağız. Yani bilmiyorum, ben sevgi göstermekten çekinmeyen bir insanım. Hani temastan da çekinmeyen bir insanım.
Çok katılıyorum. Bu arada mesela şey diye bir bahane de yok. Ben temas sevmem. Bu hayatta benim tanıyıp tanıyabileceğim en temas sevmeyen iki insan biziz. Biz birbirimize bile sadece evet gerçekten öyle sarılmayız, öpmeyiz ama erkek arkadaşımı öpmeden duramamam gerekiyor.
Doğum günlerinde sarılıyoruz. Yemin ediyorum. Evet. Onun bir farkı var ya.
Sarılmadan duramamam gerekiyor. Yani onun bedeninde benim ısım soğumamalı.
Benim içimin ona akması gerekiyor.
Kesinlikle.
Zaten gördüğüm an sarılmak istemeliyim, dokunmak istemeliyim, el ele yürümek istemeliyim.
Çok katılıyorum.
Ve bunu daha çok hani kadın bence yönlendirebiliyor. Kadın soğuk durduğu an erkek de yanlış anlaşılmamak için daha da kendini aslında geriye itiyor bu konuda.
Çok katılıyorum. Şey görüntüsü mesela çok kötü. Kalabalık bir grup. O grupta kimlerin çift olduğunu anlayabilmek zorundasın. Her zaman. Vardır ya mesela böyle saatler sonra aa siz birlikte miydiniz gösterseydiniz. Bir kere öpmedin saatlerdir adamı.
Bir görseydik.
Ha? Yani çok katılıyorum bu <laughs> maddene.
Çok sevindim. Neyse en azından ne yapmamız gerektiğini biliyormuşuz.
Evet. Birbirimizden de bence bayağı feyz aldık.
Evet.
Umarım bunu izleyen canım kadın arkadaşlarımız da saldırı altında tutmak yerine bizim gibi feyz alırlar. Çünkü bu asla kötü bir şey değil bu. Bu olması gereken bir şey.
Tabii ki canım.
Biz erkeklerden bu kadar çok şey talep ediyorsak karşılığında da bir şeyler verebiliyor olmamız lazım.
Bunların hiçbiri bizden bir şey azaltmıyor ki. Yani burada bunların hiçbiri bizim kendimize bir hakaret değil. Yarısından çoğu zaten kendimizi ilk önce sevdiğimizde olması gereken şeyler.
Evet. Dişil enerjimi nasıl yükseltebilirim? Gül suyuyla, tuzla değil. Bir içeride düzelt, bir evin içinde yükselt dişil enerjini. Şunları bir yap.
Hah.
Ondan sonra tuzla, gül suyuyla buralarına sürersin.